Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım sizler için. Nisan ayına özel aile falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekeceğim sizler için. Şöyle kartlarımı sizler niyetiyle ben karıştırıyorum efendim. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Hemen şu kart atladı ama almayacağım açıldığı için. <laughs> Şöyle biraz daha karıştıralım. Ve en doğru rehberliği almaya niyet ederek kartınızı çektim. Fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili ikizler. Anlayan arkadaşlar lütfen şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Aile falı dediğim için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Benden kişisel olarak ister aile üzerine ister başka bir konuyla ilgili tarot açılımı alabilirsiniz. Tarot diye özellikle altını çiziyorum. Çünkü kişiselde tarot bakıyorum ve tarotu tavsiye ediyorum. Şimdi fincana gelecek olursam içiniz öyle bir kabarmış ki sevgili ikizler. Yani sizin ailede uğraştığınız bir mesele var ve bu mesele artık hani sizi böyle bir bıktırmış. Yani gerçi bir yalancı bir insan var bir kere her şeyden önce. Yüksek ihtimalle o yalancı insanın o yalanları sizi bıktırdı. Hani böyle derler ya, bezdim. Hakikaten bezmişsiniz. Şimdi kimdir bu yalancı, ne konuyla ilgili size sürekli yalan söyler ben bilemem ama siz elbette ki bunu biliyorsunuzdur. Ve hani böyle birinin sizin karşınızda konuşurken size yalan söylediğini bilerek onu dinlemeniz artık sizi rahatsız etmeye başlamış. Yani karşınızda biri sürekli size bir şeyler anlatıyor ama yalan konuştuğunu biliyorsunuz. Belki de rahatsız eden hani yemin edebilirim ama ispatlayamam durumu var ya. Belki de bu yalanları ispatlayamıyor olmanız ya da ispatlamamayı tercih ediyor olmanız sizi artık yormaya başlamış ve bu durumdan bir bezmişsiniz. Bu sizde bir sıkıntı yapıyor ama bununla ilgili de artık bir veto, yani bununla ilgili bir yeto <laughs> artık neyse karşı tarafa koyacağınız bir Duvar, aranızı öreceğiniz bir duvar var gibi görünüyor. Bunun yanı sıra aslında güzel gelişmeler de var. Bir kere bir bereket durumu var. Bakın, hakikaten kazancınızda sizin ailenin, aile bireylerinden birinin kazancında bir yükseliş, zam, terfi, beklenen bir miras varsa onun gelişi, bir nafaka, tazminat böyle bir durum varsa onun gelişi, bir alacağınız varsa alabilme durumunuz. Yani maddi olarak bir yükseliş var ama manevi olarak bir çöküntüde gibisiniz o yalancı insan sebebiyle. Dengeleyeceksiniz ama bir şeyleri dengeleyeceksiniz. Bundan yana emin olun. Dediğim gibi maddi olarak bir rahatlama en azından sizi bir tık da olsa böyle hafifletecek, bir nefes almanızı sağlayacak. Ama manevi olarak böyle bir köşeye sıkışmış gibisiniz. Bu dar boğazdan da en yakın zamanda Allah'ın izniyle çıkacaksınız. Çünkü dediğim gibi bir duvar örmeye karar vermişsiniz. Bir soru işareti var. Yine belki bu insanla alakalı ya da başka bir aile bireyiyle alakalı bilemiyorum. Ama bir soru işaretiniz de aydınlanıyor. Kafanıza taktığınız bir mesele varsa, bir soru işareti varsa bu soru işareti de aydınlanacak gibi de duruyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bunun yanı sıra bir yüzük var. Yani ailede bir bekarın evlilik kararı alması, siz bekarsanız belki sizin almanız ya da bir aile bireylerinden birinin, bir akrabanın, bir yakın akrabanın evlilik haberini duymanız gibi bir durum da söz konusu olabilir Nisan ayında. Burada bir çok nette bir yüzük durumu çıktı sevgili ikizler. Artık gönlünüzden geçen kişi kimse olsun inşallah. Sizseniz bekar ve artık hani evlenmek istiyorsanız da umarım sizin içindir bu gördüğüm yüzük. Haberler var, güzel gelişmeler var ama sizin motivasyon ihtiyacınız var. Yani aslında hayatınızda dediğim gibi güzel gelişmeler var ama o güzel gelişmeleri güzel karşılayacak bir motivasyonunuz yok. Bunu da inşallah tez vakitte yakalarsınız diyerek hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. İşte bu sebeple hep söylüyorum, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler diye. Ve hatta biliyorsanız ay burcunuzu da takip edin diye. Lütfen bu söylediğimi unutmayın sevgili ikizler. Ben bu hatırlatmayı yaparken artık tabak aktı. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Anlayan arkadaşlar fikir sahibi olsunlar. Ve hemen kendi gördüklerimle devam edeyim. Bakın sevgili ikizler, yani Evliyseniz özellikle eşle bir konuda zıtlaşıyor gibisiniz. İnatlaşma diyebiliriz buna böyle ama bu neyse bu gereksiz, yani karşı tarafın gereksiz uzattığı bir şey var gibi duruyor. Yani o kadar dik <laughs> duruyorsunuz ki yani inat mıdır bu bilmiyorum. Siz de belki de inatçılık yapıyorsunuz. Kazanıyorsunuz. Bundan yana gönlünüz ferah olsun. Özellikle evli olanlar için söyledim bunu. Yani partnerinize, eşinize ya da sevgilinizle aynı evde yaşıyorsanız bu da olabilir. Partnerinize böyle kabul ettirmek istediğiniz neyse ya da vazgeçirmeye <laughs> çalıştığınız neyse kazanan taraf siz olacaksınız. Karşı taraf zaten hani böyle gereksiz yere ayak diriyor gibi. Pes ediyor, merak etmeyin. Pes ettiriyorsunuz karşı tarafı. Bunun yanı sıra bakın küçük küçük kısmetler var burada. Yani maddiyata yoruyorum ben bunu şu anda. Bana öyle hissettirdi. Yine siz ya da aileden birilerinde iş problemi varsa, iş başvuruları yaptıysanız güzel dönüşler alabilirsiniz. Yine aynı şeyi söyleyeceğim ama böyle miras, nafaka, tazminat beklediğiniz bir şey varsa sizin ya da aile bireylerinin birinin gelebilir. Yani küçük küçük, çok büyük paralar değil belki ama kısmetli bir süreçte olacağınızı da söyleyebilirim. Bir yol ayrımı var ayrıca. Şimdi bunu böyle hani kötüye yormak istemiyorum ama boşanmak istiyorum, ben evliyim ama artık hani eşimden boşanmak istiyorum diyorsanız bakın bu yol ayrımı Nisan ayında olabilir. Ya da ailemle birlikte yaşıyorum ama artık evimi ayırmak istiyorum diyorsanız bu ev ayırma durumu Nisan ayında olabilir. Artık siz bu söylediğim benim kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın. Bir yol ayrımı var. Hayırlı mıdır, hayırsız mıdır bilemem. Ama bir yol ayrımına gelmişsiniz ve bu yol ayrımı oluyor gibi görünüyor. İnşallah hayırlı bir şeydir. Yani böyle biraz önce verdiğim örnek gibi bir boşanma vesaire değildir ama bazı boşanmalar da hayırlı olabiliyor elbette. Artık siz dediğim gibi kendi hayatınıza göre uyarlayın benim bu söylediğimi. Bir yol ayrımı durumu söz konusu sevgili İkizler Burcu olan arkadaşım ve tabii ki yine bir negatif enerjiniz var. Yine bir nazar enerjiniz var. Olmasa şaşarız. Artık bu konuları çok yorumlamak da istemiyorum. Hep söylüyorum, herkesin hayatında var böyle kem gözlü insanlar. Sizin de yine hayatınızda var. Yine üzerinizde yine bir negatif enerji birikimi var diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakinen takip eden herkes bilir ki ben böyle genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin.
Evet. Şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çektim ki bu kartlarımın enerjisine %100 güvendim. Hep söylüyorum, bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. Şimdi o yüzden size gelen mesajı da elbette merak ediyorum ama açmadan önce de kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum. Özellikle aramızdaki alma verme dengemiz için lütfen burayı atlamayın. Videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Çünkü hakikaten benim en büyük motivasyonum bu videoları çekerken sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz derken melek mesajınızı da açtım. Melekler size nefes al diyor. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda diyor. Şimdi bakın, çok derin ve anlamlı bir mesaj geldi size. Bir kere ilahi olarak desteklendiğinizi, dua kapılarınızın açık olduğunu, işte bu konuyu meleklerine bırak derken ilahi olarak yani her şey emin ol, gün olacak, devran dönecek ve senin yaşadığın sıkıntılara sebep olanlar da belki o sıkıntıyı yaşayacak diyor. Sen ilahi akışa güven diyor size burada. Ve her şeyden önce iyi bir sürece gireceğinizi artık derin bir nefes alın ve rahatlayın diyor. Yani iyi bir süreç sizi bekliyor diyor melekler. Çok güzel bir mesaj ve anlamlı bir mesaj. Bence herkes alması gereken o ince mesajı da almıştır diye düşünüyorum. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ederek bir suçilisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.